Gelecek hiç olmadığı kadar yakın. Otonom sürüş teknolojisiyle yük aktarma merkezinden manuel olarak alınan yük sürücü tarafından başlangıç noktasına getirilir. İki yük aktarma merkezi arasındaki sürüş otoyol pilotu tarafından gerçekleştirilir. Otoyol pilotu, lidar, radar ve kameralar sayesinde üç yüz altmış derecelik görüş açısına sahiptir. Yol testlerine başlanan otonom sürüş teknolojisi, yol güvenliği için test mühendisi ve emniyet şoförü eşliğinde test edilir. Emniyet şoförü olası bir tehlikeyi önlemek için yolu ve aracın davranışlarını gözetler. Otoyol pilotu yol ve trafik durumunu değerlendirir, manevralara otonom olarak karar verir. Ortamı algılar, şeritleri ve nesneleri tespit eder. Sensörlerden gelen bilgileri kullanan otoyol pilotu, tespit edilen cisimlerin mesafesini gerçek zamanlı olarak hesaplar. Gelişkin algılama sistemi sayesinde öndeki araçla takip mesafesini her zaman korur. Manevralarını güvenli bir şekilde planlar. Geleceği şimdiden yakalayın diye her yükte birlikte.